Arkadaşlar merhaba, bugünkü deneyimiz maya deneyi. Maya tek hücreli ökaryot bir canlıdır. Maya mantarı olarak bilinir ve oksijensiz solunum yapar. Üremeleri de eşeysiz üremeyle tomurcuklanma şeklindedir. Deneyimize başlayalım. Deneyimizin amacı bira mayasının yapmış olduğu oksijensiz solunum sonucunda açığa çıkan karbondioksit tespit etmek. Kullanacağımız malzemeler bira mayası, marketlerde kuru instant maya olarak da bilinir. İçerisine koymak için erlen, beslenmesini sağlamak için biraz şeker, sıcak su ve sıcak su içerisine koymak için beher. Bir de karbondioksit çıkışını gözlemleyebilmek için bir adet balon. Deneyimize başlayalım arkadaşlar. İlk olarak erlen içerisinde biraz şekeri suyla çözmeye başlayalım. Şeker kullanmamızdaki amaç bira mayalarının çoğalması ve oksijensiz solunum yapabilmesi için gerekli ortamı hazırlamak. İçerisine biraz ılık su ilave ediyorum. Ve şekerimizi suda çözüyoruz. Daha sonrasında ortama bira mayasını ilave ediyorum. Kuru instant mayamız. Karıştırıyorum. Balonumuzu erlene geçiriyoruz. Hava almayacak şekilde. Sıcak su içerisinde biraz bekletirsek maya mantarlarının çoğalması sonucunda balonun şişeceğini karbondioksit çıkışında göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir süre bekledikten sonra balonumuzun şiştiğini görmekteyiz. Bunun sebebi içerideki maya mantarlarının çoğalmaları ve yaptıkları oksijensiz solunum sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkarmalarıdır.